Teşekkür ederim. Eskiden beri seviyordum yani yazmayı, hoşuma gidiyordu belli vesilelerle. Tabii bizim mesleğimiz çok kalp damar cerrahisi, hayatı ameliyathane yoğun bakımda geçen bir dönem. Ben üniversite rektörlüğü döneminde bile İlla ki tabii ki stres faktörü yüksek bir meslek.
Stresli bir meslek herhalde, değil mi abi? Stres var herhalde.
Üniversite rektörü yaptığım dönemde, üniversite kuruculuğu yaptığım dönemlerde bile mesleğimi, cerrahi sanatımı hiç bırakmamıştım ki maalesef işte iki bin on altıda yaşadıklarımıza kadar belli bir inkıta oldu. Ama şimdi Allah'ın izniyle bütün Avrupa'da farklı hastanelerde yaptığımız meslekle ilgili tanıyan cerrahlar çağıracaklar. Göz, özel bir gözlüğümüz var bizim. Gözlüğümüz sırtımızda, bütün Avrupa'da ameliyatlar yapacağız Allah'ın izniyle.
Çok güzel bir haber ya.
Belli bir fasıladan sonra. Ha, ameliyat, ameliyat yapmak da bisiklete binmek gibidir. Onu da arz edeyim. Geçen arkadaş sormuş, abi altı senedir ameliyathaneye girmedin. Abicim dedim, sen nasıl bisiklete binince azıcık böyle bir şey yaparsın. E, otuz sene yaptık bu sanatı yani o kadar da boş değil.
Yani neşteri elinize alınca tekrar her şey yerli yerine geliyor bir
İnşallah e, biiznillah.
Ya ilk ameliyatınız olduğunuzu
anda.
İnşallah.
ifade etmeyin ama bence <laughs> hani yaparken bu yıllar sonra ilk falan. <laughs>
Evet. Ee, tabii meslek hayatımız çok yoğun, cerrahi sanatımız çok yoğun veya idarecilik hayatımız çok yoğun olduğu için tabii böyle aktif bir yazma ameliyesi <clears throat> affedersiniz çok olmamıştı. Tabii daha sonra bunlar sebepler dairesinde yine hikmet perdesinde elimizden alınınca boş durmamak gerekiyor. Ben de tabii okumayı çok seviyorum. Yani küçüklükten beri hem mesleki kitapları hem diğer kitaplarımızı aşkım gibi bir şey benim okuma. Ee, okuyunca da acaba şunu şöyle izah edebilir miyiz, bunu böyle şerh edebilir miyiz şeklinde değerlendirmelerle ufak ufak başladık. İşte Çağlayan Mecmuamızda e, Sait Işık mahlasıyla makalelerim çıktı. Sonra Nevbahar Mecmuası'na başladık. İşte bu ekranda gördüğünüz Doktor Deva köşesinde yazmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarımızdan gelen suallere cevap veriyoruz. Orada kapak dosyalarını, işte Kariyerde İkinci Bahar gibi son sayısında çıkan bir kapak dosyası hazırlamaya çalıştık. Ee, daha önce psikosomatik hastalıklarla ilgili bir kapak dosyası hazırlamaya çalıştık.
Yani neşterle kalemi aynı güçte kullanabiliyorsunuz.
Bir yandan estağfurullah, güç Allah'a ait, güç olduğunu zannetmiyorum ama hep Allah'ın lütfu. Tabii ki bunlar Bediüzzaman Hazretleri'nin buyurduğu gibi biz onun gibi diyemeyiz de bu yazdıklarımız tenkide açık şeyler. Bunların hepsi subjektif kavramlar. Okuyan okur, alan alır, beğendiğini beğenir, beğenmediğini de geri iade eder, kabulümüzdür. Bu böyle bir şey. Yani iadeli biz malı gönderiyoruz. Kabul eden eder. Üstad da onu diyor.
İadeli taahhüt.